Evet arkadaşlar, biraz önceki videomuzda e, bir kelime hatası yaptım. Onu burada tekrar düzelteyim. Daha sonra düzelttim ama yine bir daha düzeltiyorum. E, bu işverenle işçi arasında sıkıntılar başladı demiştim hatırlıyorsanız. Bundan dolayı Avrupalı düşünürler ve yazarlar bazı fikir akımları ortaya sundular. İşte bu fikir akımları liberalizm, kapitalizm, sosyalizm ve komünizm. Liberalizmle kapitalizm aynı kapıya varıyor arkadaşlar. İkisi eş. Sosyalizmle de komünizm eş. Genellikle liberalizmle kapitalizm işverenlerin haklarını daha çok korurken buna tepki olarak da sosyalizmle komünizm işçi haklarını korumak için doğmuştur. Onu özellikle vurgulamak istiyorum sanayi inkılabının sonucunda. Şimdi burada Osmanlı ile olan kısmına bir daha dönelim. Sanayi inkılabı Osmanlı'yı nasıl etkilemiştir diye bakarsak tabii ki hepiniz olumsuz etkilemiştir diyeceğiz. Demek diyorsunuz. Bunu nasıl etkilediğini kısaca açıklayalım. Ee, tekrar bir konuya değinip burayı bitireceğim. Ee, İngiltere'de dokunan arkadaşlar, fabrikalarda dokunan dokuma sanayisi tabii ki dokunduktan sonra Osmanlı topraklarına geliyor. Tabii Osmanlı'da el tezgahları olduğu için mesela Avrupa'nın bir saatte dokuduğunu Osmanlı üç günde dokuyor. Bundan dolayı bir saatte dokunan halı daha ucuza mal oluyor. Osmanlı halıları daha pahalı. Bu yüzden Osmanlı'daki el tezgahları birer birer batmaya başladı. Bundan da buna bir de Osmanlı'nın verdiği kapitülasyonlar eklenince Avrupa'dan gelen e, mallardan Osmanlı kapitülasyonlar dolayısıyla gümrük vergisi alamıyordu. O zaman hem gümrük vergisi alamıyorsun, hem daha kısa sürede üretiyorlar. E bundan dolayı yerli üretici olan arkadaşlar el tezgahları, el tezgahları ve bir daha söylüyorum el tezgahları ve bunların bağlı bulunduğu lonca sistemi, lonca sistemi ne yaptı? İşlevini kaybetti arkadaşlar. Yani sanayi inkılabı ile beraber Osmanlı'da el tezgahları birer birer kapanırken loncada işlevini kaybetti arkadaşlar. Özellikle dokuma tezgahlarını ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Ben burada vaktimiz varken bir de kısaca şundan bahsetmek istiyorum. on yedinci yüzyıla akıl çağı, on sekizinci yüzyıla aydınlanma çağı demiştik. Bu ikisini bir daha bir birleştirmek istiyorum. Yani not olarak bunu göndermedim size ama siz bunu buradan yazın bence.
on yedi ve on sekiz yani akıl ve aydınlanma çağının sonucunda bir. Avrupa'da ne gelişmişti? Akıl, deney, gözlem. Bu bir. İkincisi, ikincisi de arkadaşlar Avrupa'da e, sanayi inkılabı gerçekleşti. Yani bu akıl ve aydınlanma çağı sayesinde Avrupa'da ne gerçekleşti? Sanayi inkılabı gerçekleşti. Biraz önce bunu anlattım. Sanayi inkılabının gerçekleşmesinin sonucunda da biliyorsunuz işçi sınıfı ortaya çıktı, sendikalar ortaya çıktı, ham madde ve pazar arayışının önemi arttı, bilim ve teknoloji gelişti. Bunun yanında bir de e, vurgulamak isteyeceğim. Gelecek derslerimizde bunu özellikle işleyeceğiz. Ney? Fransız İhtilali. Yine Fransız İhtilali'nin çıkmasında da bu akıl ve aydınlanma çağı etkili olmuştur. Hocam e, nasıl etkili oldu? Bu dönemdeki aydınlanmacı yazarlar sayesinde Avrupa'da hürriyet, eşitlik, milliyetçilik, adalet gibi, demokrasi gibi kavramlar çokça dillendirile, dillendirile Fransız İhtilali gerçekleşti ve Fransız İhtilali ile beraber Avrupa'da arkadaşlar bir sürü ne gerçekleşti? Yönetim şekilleri, yönetim devlet şekilleri ortaya çıktı ve bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri ortaya çıktı. Yani kısa ve öz olarak şunu söylüyorum. on yedinci yüzyıl akıl çağı ve on sekizinci yüzyıl aydınlanma çağı sayesinde Avrupa'da akıl, deney ve gözlem gelişti. İki bilim gelişti. Üç sanayi inkılabı gerçekleşti. Dört işçi sınıfı ortaya çıktı. Beş Fransız İhtilali ortaya çıktı. Fransız İhtilali ile beraber hürriyet, eşitlik, adalet gibi kavramlar ortaya çıktı. Ee, ve özellikle unuttum ben, sanayi inkılabının sonucunda ne gerçekleşmişti? Ne, hangi fikirler ortaya çıkmıştı? Bir, kapitalizm, iki, liberalizm, üç, sosyalizm, dört, e, komünizm gibi fikirler ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Burada e, Avrupa tarihini bitirip arkadaşlar tekrar ben e, şeye dönmek istiyorum. E, Osmanlı-Rus ilişkilerine dönmek istiyorum vaktimiz varken. Çünkü bir kısmı burada kalacak, bir kısmı diğer videomuza geçecek. Arkadaşlar e, birinci videomuzda yanlış hatırlamıyorsam bahsettim. Neden bahsettim? Rusya'nın başına bir kişi geçmişti. Hatırlıyorsanız on sekizinci yüzyılda. Kimdi bu? Çar Petro, Deli Petro'ydu. Çar Petro ya da Deli Petro ne, amacı neydi hatırlayalım. Daha önceki videodan Rusya'yı bir Avrupa devleti yapmak. Yani Rusya'yı dünyanın en büyük devleti yapmaktı. Bunun için de bazı araçlar gerekliydi. İşte bu araçlarda sıcak denizlere inmek. Yani aslında Rusya'nın amacı sıcak denizlere inmekten ziyade e, Rusya'yı bir Avrupa devleti yapabilmek için oradan ekonomi çıkar elde etmek ve bu ekonomik çıkarların sonucunda Rusya'yı bir Avrupa devleti yapmak. Kimdi bunu, bu projeyi ortaya sunan? Çar Petro. Bunu soruyorlar. Rusya'yı bir Avrupa devleti yapmaya çalışan Rus hükümdar kimdir diye. Deli Petro ya da Çar Petro diyebilirsiniz arkadaşlar. Rusya biliyorsunuz sıcak denizlere inmek istiyordu. Tabii bunu niye inmek istiyordu sıcak denizlere? Bir Avrupa devleti olabilmek için. Bunun için de ben size bir harita göstermiştim diğer önceki videomda. Neydi? Bir, e, Kırım'a inmek istiyordu. İki, Lehistan'ın üzerinden Balkanlara inmek istiyordu. Üç, Kafkasya'ya inmek istiyordu. Dört, Baltık Denizi'ne geç çıkmak istiyordu. Özellikle Kırım, Lehistan, Balkanlar ve Kafkas kısmı Osmanlı topraklarıyla alakalıydı. Ama Baltık Denizi'ne inmesi Osmanlı ile alakası yoktu. Özellikle bunu soruyorlar. Rusya diyorlar sıcak denizlere inebilmek için Osmanlı topraklarında hangisini gerçekleştirmeye çalışmamıştır diyor. Baltık Denizi'ne hakim olmak. Baltık Denizi'ni ben haritada göstermiştim. Daha önceki şeyden bakabilirsiniz. Biliyorsunuz İsveç üzerinden çıkmaya çalıştı. İsveç Kralı Demirbaş Şarklen Rusya'nın Baltık Denizi'ne çıkmasını engellemek için Rusya'ya savaş açtı. Savaşta yenilince Osmanlı'ya sığınmak zorunda kaldı. İşte hani bugün de gündemimizde olan bir mülteci meselesi var biliyorsunuz. Mülteci neydi? Topraklarını bırakıp başka bir devlete sığınma. İşte Osmanlı'ya İsveç Kralı Demirbaş Şarklen ve ailesi kaçarak sığınmış ve Osmanlı ilk kez mültecileri, yani gerçek anlamda diyelim. Daha önceden de hatırlıyorsanız ikinci Beyazıt döneminde Yahudileri ve Müslümanları İspanya'dan getirmiştik ama onların büyük bir kısmı Müslümandı. Bunları tam bir mülteci demek doğru değil. Ama asıl mülteci İsveç Kralı Demirbaş Şarklen Osmanlı'ya sığındı ve Osmanlı'da mülteci sorunu ortaya çıktı arkadaşlar. Burada ben özellikle üzerinde duracağım kısım arkadaşlar, Baltık Denizi'nde kimle savaştı Rusya diye soruyorlar. Kesin Osmanlı demiyoruz. Bu İsveç. İsveç Kralı Demirbaş Şarklen. Burada benim özellikle üzerinde duracağım şey Kırım arkadaşlar. Rusya sıcak denizlere inebilmek ve bir Avrupa devleti olabilmek için ilk başta Kırım'ı ele geçirmek istiyordu. Kırım Osmanlı ile, hatırlayın ben size daha önce de anlatmıştım. Ee, Osmanlı'da eyaletler vardı. Bu eyaletlerden Kırım biliyorsunuz neydi? Özerkti, ayrıcalıklıydı. Ne demiştik Kırım'a biz? Sen vergi verme, aldığın halktan aldığın vergilerle asker besle ve Rusların güneye doğru inmesini engelle demiştik. Sonuçta arkadaşlar Rusya e, ne yazık ki Kırım'a saldırdı. Kırım civarında bir savaş oldu. Bunu uzatmayalım, çok da önemli değil. Ve savaşın sonunda arkadaşlar bir Belgrad Anlaşması imzalandı arkadaşlar. Belgrad Anlaşması bin sekiz yüz otuz dokuz yılında yapılan bir anlaşma. Belgrad Anlaşması önemli mi? Evet, önemli. Bu benim en çok karşılaştığım sorulardan biri. Nasıl geliyor bu soru bin sekiz yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması?
Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı en karlı antlaşma. Neymiş? Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı en karlı anlaşma. Belgrad Anlaşması. Niye Belgrad? Hemen burada bu konuyu da üzerinde duralım arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız Pasarofça Anlaşması'nın öneminden birinde ne demiştim? Hatırlıyorsanız Belgrad'ı kaybettik. İşte bu Belgrad'la da bu Belgrad Anlaşması'yla da Belgrad'ı ne yaptık arkadaşlar? Geri aldık arkadaşlar. Ve Belgrad Anlaşması Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu gösteren son antlaşma. Bir daha söyleyelim. Belgrad Anlaşması Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu gösteren son antlaşma. Kesinlikle denemelerin vazgeçilmez banko sorusudur. Nedir? Bir daha söylüyorum. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı en karlı antlaşma, Batı'da imzaladığı son kazançlı antlaşma, Karadeniz son kez Türk Gölü olduğu antlaşma arkadaşlar. Burada süremiz doluyor. Diğer ünitede, diğer pardon bölümümüzde devam edelim.